Hoş geldiniz gönül dostlarım, sevgili değerli YouTube ailem. Eşen köyünde gelin erkek evine geldikten sonra çok güzel adetler varmış. Gelin birlikte görelim.
Bir dilim ekmek koyacağım. İkisi de yesin. Dilleri ballı olsun, tatlı olsun.
Şimdi geline bal mı yedireceğiz?
He. Bal olur, yağ olur.
Tereyağı da koyun.
Balımız var, bal yesin.
Tereyağı. Bak tereyağı orada.
Yağlı ballı olsun. Tereyağı da var.
Bak bak tamam tamam.
Tereyağı kaşığıyla.
Karşı tamam.
Ben hep çaldırlardı. Ben yaptırmadım öyle bir şey. Ben herkesten evvel geldim de oturmuş. <laughs>
<laughs> Gelinle damata yedirilecek bal.
Boş ver, hayırlısı olsun.
Aynen bal.
Şey, burada burada gel.
Yağda bal yedim de dilim kaydı desin.
He.
Gel gel.
Hı.
Boşalttım ben. Aç kaşını da.
İki dilim de ekmek.
Biraz bir de tabak bulan kendine de.
Ekmek çok bayağı bir artmış
Küçük tabak.
He, ondan bundan olsun yine aynısı olsun.
ya. Oo, birçok ekmek artmış.
İyidir ya.
2000 kişilik ekmek gelmiş. 2000 kişilik ekmek.
Vallahi yiyecekler. İster bir burun kıvırsınlar. Onu yiyecekler. Öyle gelin damat olmak kolay değil.
Tereyağı, bu da bal.
Vallahi yiyecekler. Zehir olsa gene yiyecekler.
Yemek koyacağız mı?
Adet için kız kapıda verecekler onları.
Ha yemek yerler.
Buraya.
Göreceğiz.
Hani gelirsen hazırlayalım burada. Orada mı yiyecekler?
Bu da bu.
Balkonda.
Bir de çocuk bulalım kucaklarına.
Kimin çocuğunu bulacaksın?
Mehmet abim çeker. Ya senin çocuğunu buluruz.
Fark etmez.
Gelinin koynuna <laughs> ama biz öyle bir şey yapmadık. Mendil para verirlerdi.
Parayı sen vereceksin. Ha, çocuğa onlar verecek parayı.
İstedik.
İyi, gelinin.
Onlar çocuğa verecek, onu diyelim.
Şimdi mendili peçete koyarım o zaman.
Ha, peçete verelim. Çocuğa onlar versin. Peçetemiz nerede?
Fethiye'nin adetleri.
De,
Hangi kız bunlar geliyor diyelim. Nereye gittiler kızım ya?
Peşkir oluyordu ne evveli?
Hı?
Küçük küçük mendil.
Geliyor mu?
Gelin damat mı? Ha?
Küçük peşkir mendilden oluyor.
Böyle.
Nazlandılar.
Hı, onu mu verecekler?
Onu verirlerdi çocuğa ağzını şey silsin diye.
Bilmiyorum, peçete vardı ama ne o?
Peçete, peçete, peçete.
Para verirlerdi.
Çekmeceye bak bakayım.
Hangi çekmece?
Gelin kucağına verdiğinde gelin verirdin yani çocuğa.
O zaman geline vereceğiniz gelin verecek parayı.
Ben gördüm bir yerde galiba ama.
Tamam, öyle.
Saniye daslarını örtecek. O evin geçimini üstüne almış olacak. Baba da oğluna ceketini giydirecek. Oğlu da sorumluluğu alacak.
Ha, şimdi kaynana geline dastarını örtecek.
O da. Aynen.
Artık kaynananın ev sana emanet diyor.
Al kızım sana emanet. Aynen. Yani geçimi o öğrenecek aynen.
Kaynana geline olacak. Geçimi o öğrenecek. Kayınbabanın ceketini oğlan giyecek. Benim sorumluluğum da senin üstüne oğlum diyecek.
Oğlan da aynen. Aynen.
Ya güzelmiş.
Her şeyini kabullenecek. Yani
Kabullenecek. Hadi bakalım.
Hani görevleri size devrediyoruz. <laughs>
Hah.
aynen.
Kaynana geline devrediyor görevi. Kayınbaba da oğluna devrediyor görevi.
Oğlum al bugüne kadar ben de bugünden sonra senin diyecek. Hakkını helal et diyecekler. Gidecek.
Bu ceketi mi giydireceğiz?
O da olurmuş baksana.
Doğru olsun ya.
Eski biski giydirelim.
Azıcık sermayeli olsun da canım. Şimdi sermaye olmazsa nasıl olacak yani?
Sen bak al. Ben namaz kılmaya yedim.
Ne oldu Şahin?
Hani ver.
Yine öyle gelinin her yerine. Niye kız sen?
Bal mal getirmediniz mi?
Ha, her yerine bir
Getirdim ben hazırladım. Balımı kattım, yağımı kattım, ekmeğimi koydum.
Projektörü yakalım mı o projektörü?
Gerek yok. Çok güzel alıyor.
Hı.
Biz anamla
Mehmet abi bak geliyor.
Gelin evinde kalmışız da abim geldiydi sonra oturdu.
Evi örtsünler. Oğlum emanet her şey senin diyecek Mehmet abi. Benden sonrası ev senin emanet. Bütün varlığımı da vereyim değil mi?
Ben çaktım çiviyi.
<laughs> Oğlum bu saatten sonra artık sorumluluk senin diyecek.
Senin diyecek. Benden bu kadar, benden bu kadar diyecek Mehmet abi.
Kaynana da. Heh.
Yani bu ev senin. Her şey senin. Hani benden çıktın gibicesin oluyor. Kendi sorununu kendi yapacak.
Güzel bir adetmiş ya. İlk defa da burada göreceğiz bunu.
Görünce de önünde bardak kıracak.
Haber olmadan arkasından haber olmadan bardak kırmak lazım.
Görümce bardak kıracak.
Su bardağı.
Evet, su bardağı kıracak. Korksun diye, benden korksun diye yani.
Ala ben bu gelişte düğüne gidemeyeceğim onu attı.
Öyle diyorlar.
Bak anca varacağım.
Kız gelin gitmemiş ki
Biz olmazsa projektörü açalım buraya.
Gelin gene hazır kızım. He? Ne dedin sen?
O zaman şöyle şurada bir yerde yapın. Bak düzgün yapın.
Hayır, kapıda yapacağım.
Kargaşa yapmayın. Düzgün bir çekim yapın bak.
Aynen.
Şuraya, kapıya.
Aynen.
Değil atsın. Can içeri girer. Hayır. Girmeden böyle girerken atsın.
Evet öyle olacak.
Işıklı bir yerde, güzel bir yerde çekim yapalım. Çok güzel adetmiş.
Haber olmadan girerken, girerken haber olmadan yapacak.
Hayır, projektörü
Gelin geldi. Maşallah gelinle damat gelebildi değil mi Gülsen?
Maşallah.
Kuaförden ancak.
Çıkarmayın. Araba öne gelsin. Çıkarmayın.
Giyiniyor da ama vay canına. Neden giyinmemiş bu kaynana sabahtan? Ha, bu kaynananın dertleri ne kız Gülsen?
Ha, indirmelik yani ne veriyorsunuz? Kapı açılmıyor. Ya kapı açılmıyor.
Kaynana geline ne veriyorsun? Emmiyor.
Veriyorum portakal ağaçlarını.
C vitamini veriyor.
Evet.
Portakal, limon.
Portakal ağaçlarını veriyor.
Ne veriyorsun?
Portakal veriyorum. Şurada portakal ağacı.
Ya ama kapı da açılmıyor.
Tosun veriyorum.
Kapı kilitli Mehmet. Hadi bakalım kapı. Pamuk eller cebe.
Gelini İzmir'e götürürüm ben.
Ha.
Aslan gibi bir tosun veriyorum.
Hayır olmuyor, kabul olmuyor. Yani kapı açılmadı gene.
Yanında bir de koç veriyorum.
Evet. Yok gene kapı açılmadı. Kapısı açılmadı mı?
Hadi açarsın. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun.
Yok. Gel gel.
Yasemin nerede? Ben getirdim bardak elimde. Su bardağı olur. Su bardağı olur. Sen mi?
İleriki kapıyı geçsene. İleriki kapıdan. İleriki aradan şuradan.
Ha, şurada şey, bu burada kırılır, kızılacak. Gösterme.
O ne?
Görümce bardak kırdı.
Bekle yemek. Daha işimiz var. Ver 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 sandalyeyi. Birer kızım bunu. Bu sade ya bu bak.
Bal sade yağı.
Hani demir getirecektik saniye bak. Hayır, herkes kendi için. Herkes kendi için. İyi iyi yani hayır bereketli olsun. Doğru oturun. Sandalye oturun. Hani Yasemin çocuk? Yasemin çocuk. Kovalar mı gidiyor?
Bal tereyağı yenildi.
Çocuğa para verecek.
Şimdi gelinin kucağına bebek veriliyor. Neden? Bebeği olsun diye mi Gülsen?
Çoğalsınlar herkese.
Kerem, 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 Kerem.
Damat Bey buraya bakın.
Kerem.
Fotoğraf alalım.
Sen Mehmet abi sen de Mehmet abi çıkar.
Evet.
Parayı bilmiyor ki.
Aferin.
Verildi mi para? Verilmiş. Heh. Hadi elinde tutuyor bak bak parayı. Attı. Attı parayı. Bilmiyor.
Hani bir örtmeyecek mi? Al sen bunu da sen ört. Mehmet abi sen de çekedi ver.
Dur bekle Gülsen sırayla.
Ya, yeni vermeyeceğim derse ayrı getireceğim.
Kaynana geline yaşmağını örtüyor. Neydi bunun adı Gülsen bir de?
Dastar.
Dastarını örttü.
Sana bir söylesene. Söyle. Ha? Kızım ev sana emanetti benim yerime seni.
Evet.
Ha.
Bu ev sana emanet.
Kaynana geline ev sana emanet dedi artık. Bundan sonra sorumluluk gelinin.
Ev sorumlusu Sinay. Yeni Mehmet abi sen yap. Çıkar ceketini.
Vallahi bizde de artık son ana geldi artık. Değil mi? Soyunma anı.
Aynen. Ya sen giyeceksin hadi.
Allah'ın izniyle.
Giy babanın ceketini.
Şu ana kadar evin direği olan direksiyonu artık oğlumuz Yasin Bey'e, gelinimiz Kader Hanım'a teslim ediyoruz Allah'ın izniyle. Allah onlara bir ömür boyu mutluluklar versin.
Resim alalım dördünü.
Tamam. Biz de Allah geçim versin yani.
Allah razı olsun.
Hadi öptürmek isteyen öptürsün.
Mutlu etsin. Gözünüz aydın olsun. Bir resim alabilir miyiz? Şöyle dördünüzü.
Alalım.
Dur, vedalaşma.
Vedalaşma şey yap.
Yasin ceketin kıymetini iyi bil bak. <laughs> Abi şöyle annesi babası bir yanına gelsin bir resim.
Şimdi Yasin aç oğlum duanı da resmini çekelim.
Evet olur o zaman.
Tamam.
Al gel.
Ver ver.
Yenge sen geri çık.
Şimdi öyle çekebilir misin?
Tamam bir dakika. Bir dakika. Bana bakın buraya. Yanına. Annesi babası yanına. Tamam. Başka çekilmek isteyen varsa
Tabii şöyle istersen şöyle çevirelim açıyı. Siz böyle durursa. Resim çekilmek isteyen hemen.
Bekle. Git git sen. Giyine bu. Ben nerede giyineceğim?
Bizde sırtın bizde giyinirsin.
Burası.
Hayrettin. Gel hadi hadi. Hadi gari Hayrettin.
Dur geliyorum.
Takkan at gari.
Yok takma. Semih.
Tamam mı?
Bir şey gidiyor ülke herhalde. Onlarla hemen.
Gitsin gitsin. Biz gideriz. Resim çekimi, resim çekiminden sonra baloya gidilecek.
Evet.
Bu düğün de bu akşam sonlanacak.
Tamam.
Yasemin nereye gitti? İlk önce görümce bardak kırdı orada. Bardak kırmanın anlamı ne bilmiyorum. Görümcenin bardak kırma anlamı.
Ben bekliyorsun. Tamam, resim çekeyim. Elini sal aşağı, o elini aşağı. Tamam. Tamam, süper.
Dur, Fatma gel.
Gelin abi, geçin. Siz var mısınız yenge?
Yok yok, ben şu an.
O zaman beri gelin, o da kötü çıkar yani. Tamam. Yenge, gel böyle. Tamam. Bana bakın.
Ayşe Hanım çok şık olmuşum.
Teşekkür ederim hocam.
Tamamdır.
<laughs> Hadi geç.
Ayşe Hanım geç.
Kuaföre gitmiş o.
Ha. Tamam mıyız? Çekiyoruz. Tamam.
Allah mutluluğunuzu daim etsin.
Amin inşallah.
Fazla kimseyi öpme. Hastalık var, şey var, öpme fazla.
Aynen.
Değil mi?
Tamam mı gençler? Tamam. Ben bilgisayarda. Otur yenge, ben bilgisayarı toplayayım.
Gel abi de bizi tek alalım.
Tamam.
Tek alamadık hiç ya.
Tek alamadık. Evet.
Yasin ve Kader. Allah sizi evli, mutlu, çocuklu etsin inşallah.
Abi teşekkür ederiz.
Bir ömür boyu bir yastıkta kocayın, mutlu olun. Geline kaynananın verdiği portakal ağaçlarını tavuklar kıskandı galiba. Hepsi başına uçuşmuş. Şahin, bu tavuklar ne yapıyor? Ne yapıyor burada?
Ülker Hanım, bunlar tüneyecekler şimdi, en güvenli yere çıkmaya çalışıyorlar yani.
Akşam olunca kümese dünemiyor mu bunlar?
Yok, bunlar ağacın başına tünüyorlar. Bunlar kümese girmiyorlar. Kümesler şurada boşta.
E neden ötüyor bunlar?
İşte daha yukarı çıkacağız diye yani. Birisi en tepeye çıkıyor. O da onun peşine toplu tünemek için yani. Bak.
Ben öyle olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Birbirlerini çağırıyorlar.
Heh.
Horoz bak tavukları çağırıyor ya da hani tehlike var diyor bence.
Öyle mi?
Bilmiyorum.
Bizden mi tehlike var?
Kaynana gelinine portakal ağaçlarını ve limon ağacını verdi. Çok hoşuma gitti kaynananın geline böyle limon ve portakal ağaçlarını vermesi. C vitamini, bundan güzel hediye mi olur? Çok güzel. Limon, mandalin, portakal ağacının başında tavuklar. <laughs> Tuttu mu? Niye tutuyorsun sen tavuğu kardeş? Hayrettin kardeş, niye tuttun sen tavuğu yazık? <laughs>
Ya.
Portakal alıyor, tavuklara fırlatıyor. Dünesinler elleme. Yazık ya. <laughs> Kümeslerine dünesinler diye kovalıyor. İndirdi hepsini. Gel böyle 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 böyle. İşte böyle arkadaşlar. Fethiye'den bir akşam salona gideceğiz. Hayrettin kardeş. Neden kovaladık tavukları?
Öteye gelsin, ağacı mahvediyor hemen.
Kümese gitsinler diye mi kovaladık?
Aynen, dut var komple. Ana tutun tepesine çıksınlar. Bak yine oraya çıkacaklar bak. Oraya çıksınlar.
Değerli konuklar, saygıdeğer misafirler efendim, beklediğimiz çiftlerimiz geldi. Onlar efendim huzurlarınızda var. Büyük alkışlar sahneleyeceğim. Evet, gecemiz başlıyor şimdi. Kuvvetli alkışlar alabilirim tekrar. Alkışlar yapalım için gelsin lütfen. Alkışlar mıyız? Kız görünümünü taksın. Ev sahibi konuklar, değerli misafirler, uzaktan yakından gelen Seni sevip ayrılması zormuş. Sürmeli
Altın yüzüğü var benim parmağıma var benim. Altın yüzüğü var benim parmağıma var benim. Şu eller içinde canım ortada boylu yar benim.
Sarı da zeybek şu dağlar sarı yanı. Kaldı da yar siyahları ıslanır destursuz. Bir gün olur deli gönlüm uslanır. Hadi gari. Zülüfleri taramış da kenarına güller koymuş, güller kokmaya geldim, güller kokmaya geldim. Kenarına güller koymuş, güller kokmaya geldim, güller kokmaya geldim. Kahvede koydum cezveye, o yar gitmiş gezmeye. Ta küçükten alıştım el yarine gezmeye. Hazır mıyız? Kımıldan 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 ver. Şöyle nazlı kımıldan ver. Kımıldan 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 ver. Ah şöyle böyle nazlımdan kımıldan ver.
Takı merasimi bitti. Takıdan sonra düğün devam edecek. Resim çekilmeleri başladı. Çok güzel bir düğün oldu. Yasin'le Kader çiftine Allah mutluluklar versin. Evli mutlu çocuklu olsunlar. İnşallah hayırlı evlatlar yetiştirsinler. Kalpleri imanda olsun. Bir videonun daha sonuna geldik. Eşenköy düğününden. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın gönül dostlarım. Videoya beğen atmayı unutmayın.